Herkese merhaba. Ee, Ben çocukları okula bıraktıktan sonra Türk marketinden bir şeyler aldım. Bir de bazı temizlik malzemeleri aldım. Akşam yemeklik tavuk aldım. Ee, tavuk but aldım. beş pound on sekiz peni tuttu. iki kilo bu. bir doksan dokuza şöyle portakal aldım. Ondan sonra şöyle soğan aldım. Şöyle e, turp aldım. Ondan sonra böyle bir tane kefir aldım. Kefir doksan dokuz peniydi. Şöyle bir pound elli dokuz peniye e, avokado aldım. Şimdi Şafak Tanay okuldan gelirse yer çünkü. Yoksa Sainsbury'de daha uygunu var. Şöyle bir tane yaban mersini aldım. Bu da bir elli dokuz mu? Öyle bir şey. Bu da bir elli dokuz, evet. Bir tane böyle nar aldım. Büyük bayağı bir doksan dokuz, böyle tanesi bir doksan dokuz. İki tanesi iki doksan dokuzdu ama ben bir tane aldım artık. Zaten bayağı büyük. Türk marketinden aldıklarım bu kadar. on altı pound on dört peni ödemişim Türk marketinde. Sonra Savers'tan da şöyle bir tane Astonish markalı el yıkama e, sabunundan aldım. Bu aloe veralı. altı yüz elli mil bir pound'tu. Bir tane de gene aynı markadan el yıkama sabunu aldım. Bu da vitamin E'liymiş. Bu da bir pound tabii ki. Ondan sonra şöyle Vanish, beyazlar için Vanish aldım. Bir tane böyle Selling Bank banyo temizlemek için banyo temizleme spreyi. Şöyle çamaşır makinesi için Calgon aldım. Bu üç yok, dört doksan dokuz, on beş yıkamalı. Ee, bir de şöyle bulaşık fırçası aldım. Bunu genelde böyle ön temizleme yapıyorum. Tencerelerin şöyle bir ön e, kirini alıyorum.
Süngerim de kirlenmemiş oluyor. Şöyle te- tencereleri parlatmak için e, şöyle tel aldım. Bu teller ilaçlı tel. Tencereleri güzel parlatıyor ama durulaması çok zor. Hatta sadece tencere değil, ocak, yani metal olan şeyleri mesela grill de temizleyebiliyoruz ama güzel temizleyici. Sadece bu zor durulanıyor. Durulamak için ben tekrar bulaşık süngeriyle, bulaşık ilacıyla üstünden tekrar tencerenin geçiyorum. Ondan sonra duruluyorum. Şöyle onlu bulaşık e, süngeri aldım. Bu doksan dokuz peni miydi, öyle bir şeydi. Bu da bir otuz dokuzdu. Ondan sonra şöyle bir pound'a şöyle üçlü, çok fazla sert olmayan diş fırçası aldım. Benden Cengiz için artık diş fırçamızı hem değiştirmemiz gerekiyor hem de çok sert şu anki bizim kullandıklarımız. Diş etimiz, benim şahsen diş etim acıyor çok sert olunca. Bir de bunların çok yumuşağı var. O da diş taşlarını temizlemez diye düşündüm çok yumuşağı da. O yüzden şöyle normal olanından aldım yani. Şöyle çocuklara el jeli aldım. Anti-, antibakteriyel el jeli çocuklar için. Şöyle de bir tane Sudafed aldım. Tabii ki her zamanki aldığım e, grip için. Grip için genelde bunu kullanıyorum ben. Gece için olanı da var çünkü gece rahat yatıyorum. Bir de özellikle baş ağrısı için olanı aldım. Artık sadece grip için kullanmıyorum bunu. Başım ağrıdığında bile kullanıyorum. Bu şekilde şimdi bunları da yerleştireyim. Tavuğu soslamam lazım. Ondan sonra tanayı alıp geleceğim. Evet, ben biraz ortalığı toparladım. Şimdi çok az bir zaman kaldı tanayı almaya. Hemen şu tavukları da unutuyordum neredeyse bunları soslamayı. Bunları soslayayım. Dolaba kaldırayım. Akşama kadar dinlensin. Sosunda dinlenmiş et daha güzel oluyor. Biraz maydanoz kurusu dökeceğim.
Şöyle kırmızı toz biber. Tatlı bu tabii ki. Biraz kekik, çok da fazla koymasaydım iyiydi. Neyse. Şöyle iki diş sarımsak. Ups. Eldiveni kesiyordum neredeyse. Tavuğun yanına da şöyle bulgur pilavımı, pirinç pilavımı ya da mercimekli bulgur pilavımı yapsam hala karar veremedim. Bakacağım artık. Zeytinyağı koydum. Ve tuz. Ellerimi gene bir yıkamam lazım. Sanırım eksik bir şey kalmadı. Hatta sarımsak fazladan bile koydum yani. Şimdi camları açmıştım, havalandırmıştım. Hazır çocuklar evde yokken içeriler şöyle bir havalansın dedim. Arabamı da şuraya park ettim yakına. Çünkü eşyaları rahat taşıyayım diye. Burayı boş buldukça alışveriş yapınca buraya park ediyorum. Eşyaları rahat getiriyorum eve. Böyle içerisi biraz havalandı. Tanayı alıp gelip bir şeyler yedikten sonra şunların kılıflarını sökmüştüm. Onları takacağım. Bu büyüğü akşama bırakırım. Cengiz'le birlikte takarız. Zor oluyor çünkü bu büyüğü takmak. Ben şu küçükleri takacağım. Ondan sonra şu yastıklarını sökeceğim. Yıkayacağım, yıkamaya atacağım. Şimdi Tanayı alma saatim geldi. Saat on bir buçuğa geliyor. Hemen gideyim Tanayı alayım. Evet, ben çocukların jelini de şuraya koydum. Burada bayağı jeller var. Kolonya, ıslak mendil. Eski maskemi, maskelerimi de şu Bardağın içine koydum, o çöp zaten. Şuraları şöyle toparlayayım da. Daha beş dakikası var Tanay'ın çıkmasına. Bu halılar berbat artık, ben benim süpürgemle mi süpürsem? Yağmur da yağıyor. Aslında bizim evin orada çöp e, konteynerin orada arabayı yıkayabiliyoruz. Ama yağmur yağıyor zaten. Hep yağmur gösteriyor. Araba da leş gibi. Dün de benzin almıştım. Benzin Tesco'da yüz sekiz kuruştu. Şimdi yüz on beş kuruşa çıkmış. Çok e, zam geldi benzine de nedense. Ben şöyle yirmi poundluk aldım. Fullledim yani. Zaten e, vardı içinde de on poundluk kadar. Şunları alayım şuradan. Yavaş yavaş kapının oraya doğru gideyim. Zaman geçiyor zaten artık. Evet, ben şimdi Tanay'ı e, aldım geldim. Şimdi bu sabahki kalan pizzaları ona ısıtacağım. Böyle bir öğle yemeği. Benim için aynı zamanda kahvaltı. Gerçi bu da fazla olur ona. Ben çünkü bunu yemeyeceğim. Üç dilim yeter ona herhalde. İsterse tekrar ısıtırım buradan. Şöyle biraz ısınsın. Şöyle kendimi ezeceğim. Tanay'a da doğrayıp koyacağım. Ne yapsam, çay mı yapsam, kahve mi yapsam? Çay, kahve, çay, kahve, çay, kahve, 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 kahve. Tanay'ın yemeğini götüreyim de bari. Şu şekilde şöyle hazırladım. Ben daha kahvemi yapacağım. Evet, süt kaynarken biraz da çeçil peyniri alacağım tabağıma. Çeçil peynirini annem çok seviyor ve e, pazardan alıyor. Daha güzel, daha taze tabii Türkiye'deki, ama bu da güzel. Şunun içine koyayım bari.
Evet, ben Şafak'ı da okuldan aldım geldim. Şimdi akşam yemeğine başlıyorum. Akşam yemeğini yapmaya saat şu anda dördü geçiyor. Dört buçuğa doğru geliyor. Şöyle mercimek koydum. Yeşil mercimek haşlayacağım. Mercimekli pilav yapacağım. Çünkü fırına tavuğu da atayım. Böyle ne kadar uzun pişerse o kadar güzel oluyor tavuk.
Ve saat altı oldu. Akşam yemeğimiz hazır. Şöyle pilav, bulgur pilavı yaptım. Mercimekli, yeşil mercimekli. Tavuk fırına attım zaten. Kefir ve salatamız var. Şöyle kornişon turşu da koyacağım. Bundan çocuklar seviyor çünkü. Ben de seviyorum. Seviyoruz yani. Çek anneciğim. Kaşıklarını şöyle kenarda. Hadi başla. Afiyet olsun.
Sana iyi anneciğim. Al. Şöyle küçük keseyim seni. Al.